Şimdi umarım hızlı değildir. Başka bir soruya bakalım. Şimdi bu soruda, bu çıkmış bir soru arkadaşlar. Ö S Y M ne dedik? Antibiyotik işleri seviyor. Yani üç boyutlu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Nedir? Burada tabanı kare olan, yan yüzeyde yamuk olan bir kesik piramidin açılmış hali verilmiştir. Şimdi biz bu kesik piramidi bir çizelim mi beraber? Şöyle çizelim. Biraz perspektiften bakacağımız için şöyle yapsam ben. Şu yandan baktığımız için tabanı kare. Şöyle bu da üst tarafı olsun. O zaman bakın kenarlarını birleştiriyorum. Şöyle kesik bir piramit oldu mu bu arkadaşlar? Oldu. Şimdi şöyle düşünün. Yukarıdan baktığımda bakın şöyle bir şey yapıyorum. altı, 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 altı. Tam ortada şöyle dört, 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 dört. O zaman şuraya bir birim, buraya bir birim, buraya bir birim, buraya bir birim kalmadı mı? O zaman bunun tam buraya uzaklığı kök iki birim olmaz mı? Şurası bakın. Şurası tam kök iki olmaz mı? Hatta siyahla yazayım ben burayı. Şöyle şurası kök iki birim. Lazım olacak bize. Nerede lazım olacak? Şöyle bakın. Aynısını şuraya çiziyorum. Bakın. Birleştirdim. Birleştirdim. Bana yükseklik lazım değil mi arkadaşlar şimdi burada? Yükseklik lazım. Peki ben şuranın kök beş olduğunu biliyorum. E şurayı da ben ne buldum? Kök iki buldum şuradan bakın. E burası da doksan derece değil mi? Kök beş karesi beş. iki çıkar. Yüksekliğimiz ne oldu? Kök üç. Şimdi arkadaşlar yüksekliğimiz kaç? Kök üç. Ben burada ne istiyor bizden? Kesik piramidin hacmi nedir? Şunu tamamlarsam ben şöyle şöyle birleştirirsem arkadaşlar ne olacak? Tamamının hacminden küçüğünün, şu küçüğün hacmini çıkarsam burası kalmaz mı? Nedir? Hemen şöyle çiziyorum. Şurası ne oldu arkadaşlar? Hemen Şöyle silelim. Dur. Şu üzerinde göstereyim ben. Şimdi arkadaşlar ben siyahla çizeyim. Şuradan şuraya tam ortaya ben buraya şurası kök üç, şuraya h dersem. Şurası zaten dört birim. O zaman benzerlikten bakın şöyle bir benzerlik yapayım. dörde altı, şurası kök üç, burası h. Burayı soruyor. O zaman ne yapacağım? dört bölü altı eşittir h bölü h artı kök üç. iki bölü üç eşittir h bölü h artı kök üç dersem iki h artı iki kök üç eşittir üç h. H buradan ne olacak? iki kök üç. Şu yüksekliğimiz ne oldu? iki kök üç. Şimdi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü üç değil miydi? otuz altı pi otuz altı çarpı yüksekliğimiz üç kök üç olmadı mı? Bölü üç eksi şurası kaç? dört. on altı çarpı yüksekliğimiz iki kök üç bölü üç. üç kere otuz altı yüz sekiz kök üç eksi otuz iki kök üç bölü üç. O zaman yetmiş altı kök üç bölü üç şeklinde ben bunu bulmuş olurum. Dediğim gibi kesik piramit ya da koni gördüğü zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tamamlayacağız. Bir bütün haline getirip ona göre işlem yapacağız. Geçiyorum arkadaşlar bu soruyu da. Şimdi bu da yine bir çıkmış soru arkadaşlar. Ne demiş bize? Bir silindir vermiş. Silindir içerisinde dikdörtgen oluşturmuş. Buradan ne istiyor? Dikdörtgen alanını istiyor. Bakalım soruyu şöyle bir ilerleyelim. Ne diyor arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Yarıçapı üç. Tamam. Ne diyor? Verilmiş silindirin taban üzeri şekilde bir santimetre uzakta A D B C doğruları. Şurası arkadaşlar üç birimse şuradan yapıyorum bakın. Burası üç birim. bir ise dokuz. Şurası iki kök iki kalmadı mı? Burası da iki kök iki olmaz mı? Pisagor yaptım bakın burada. O zaman bakın şöyle bir birleştirirsem bakın. Şöyle Şurası A, B, C, D. Bu bir dikdörtgen. Nasıl dikdörtgen? Şöyle doksan derece. Şimdi yandan baktığımız gibi paralel, yandan baktığımız için paralel kenarmış gibi gözüküyor. Fakat bu bir dikdörtgen. Şimdi bize ne lazım? Şuranın iki kök ikiden, yani şurası dört kök iki olduğunu bulduk mu? Bize şu yükseklik lazım. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bakın. Şöyle bunun aynısından buraya çiziyorum. Şuradan ya da şöyle yapalım. Şu tam şu merkezden şuraya dik indirdiğimde şurası bir ise burası da bir değil mi? Şurası altı değil mi? O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Şuradan şuraya çektiğim şu uzunluk şuradaki hepsi birbirine eşit değil mi? Yani şuradan şöyle bulmuş olurum. O zaman ne oldu burası? Arkadaşlar iki birim burası. Pisagor'da otuz altı iki kök on olmadı mı? Şurası da iki kök on. O zaman bizim alanımız ne oldu? dört kök iki çarpı iki kök on, yani sekiz kök yirmi, on altı kök beş olarak yazabiliriz arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir soru. Bu da yine Ö S Y M'nin bir sorusuydu. Şimdi yine bir Ö S Y M sorusu arkadaşlar. Buna bir bakalım. Burada ne diyor? Burada yarıçapı R olan küre ile taban yarıçapları R olan bir dik daire silindir ve bir dik daire koni veriliyor. Çizelim. Şöyle çiziyorum. Siyahla çizeyim şöyle. Bu bir küre. Yarıçapımız R. Bu bir silindir. Yarıçapımız R. Bu bir koni. Yarıçapımız R. Şimdi bu üç cismin hacimleri eşit. Şimdi arkadaşlar işlemleri şu köşede yapacağım. Bunun hacmi kaç? dört bölü üç pi r küp eşittir. Şunun yüksekliği de ben H bir, şunun yüksekliği de H iki dersem. Silindirin hacmi kaç? Pi r kare, pi çarpı r kare çarpı H bir. Bunun hacmi neydi? Pi çarpı r kare çarpı H iki bölü üç. Üçü de birbirine eşitmiş. Şimdi o zaman ben buradan şu ikisinin yükseklikleri hakkında yorum yapabilir miyim? Şu ikisini alsam dört bölü üç pi r küp pi r kare çarpı H bir.
Pi'ler gider. Bunların bir tanesi gider. O zaman H bir ne oldu? dört bölü üç R mi oldu? Peki. Aynı şekilde şunu yapsam ben dört bölü üç pi r küp eşittir. Pi çarpı r kare çarpı h iki bölü üç. Bunlar birbirini götürmedi mi? Peki şunlar da gider. O zaman dört R eşittir H iki çıkmadı mı? Şimdi ne oldu? Bakalım. H bir H ikiyi buldum. Koninin yüksekliği silindirin yüksekliğinin üç katıdır. Koninin yüksekliği dört R, silindirin yüksekliği dört R bölü üç. Şurası üç. Doğru mudur? Doğrudur. Silindirin yüksekliği iki R bölü üç. Hayır. Silindirin yüksekliğini ne buldum ben? dört R bölü üç buldum. Yanlış. Koninin yüksekliği dört R'dir. Doğru mu? Bu da doğru. O zaman cevabımız bir ve üç olarak D şıkkında vardır. İlla ki bize sayı vermek zorunda değil. Biliyorsunuz ki Ö S Y M artık bu tür soruları seviyor. Nedir? Öncüllü soru olacak. Biz yorum yapacağız arkadaşlar. Bu sorulara lütfen dikkat edelim. Şimdi yine çıkmış bir soru arkadaşlar. Şimdi bu soru çok fazla işlem gerektiren bir soru değil. Bir yorum yaparak da biz bunu halledebiliriz. Nedir? Şimdi ne diyor soruda? Ali ağzına kadar suyla dolu olan bir şişedeki suyun yarısını elde etmek istiyor. Bunun için aynı şişeden boş bir tane alıyor. Şişedeki suyun yükseklikleri eşit olana kadar dolu şişenin diğerinden su aktarıyor. Suyun yarısını elde etmek için yaptığı üç farklı deneme aşağıda verilmiştir diyor. Peki. Denemelerin suyun yarısını elde etmiştir. Arkadaşlar şimdi şurayla şura arkadaşlar hiç eşit mi? Bakın şuradaki yer hacim daha az değil mi arkadaşlar? O yüzden yüksekler eşit olmasına rağmen şurada bir azalma olduğu için sular birbirine eşit midir? Değildir. O zaman birinci durumda arkadaşlar hiçbir şekilde eşitlik olmaz. Burada zaten kendinden sular birbirine eşit olduğu gözüküyor. Yani içindeki suyun iki eşit, iki eşit e, olacak şekilde parçalamış olur. Bu da gitti. Şurada da yine aynı şekilde değil mi? Bu da o zaman burada olmuyor. Benim şurada yarısını bulmuştur. Burada yarısını bulmuştur. O yüzden cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Burası önemli.
Şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda ne diyor arkadaşlar? Yüksekliği dokuz santimetre ve tepe noktası, tepe açısı altmış derece olan bir koninin tabanına şekildeki gibi küre yerleştiriliyor. Küre ile koni arasındaki e, hacim nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada şöyle bir işlem yaparız. Bakın altmış derece şöyle çeksem ben. Burası otuz otuz olur mu olmaz mı? Ve burası doksan. Şurada kürenin merkezini alsam şurası ne olur? Çemberde teğet olduğu için doksan derece olmaz mı? Yarıçapına ben R diyorum, burası da R. Peki R, R ise burası R kök üç olur mu? Burası da ne olur? iki R olmaz mı? Sevgili kardeşlerim, bakın şurası ne oldu? Şurası yüksekliğimiz dokuz olduğu için üç R eşittir dokuz ise R buradan kendinden ne çıkar? üç çıkacaktır. O zaman burası kaç? üç. Burası kaç? üç. Doğru mu? Şurası kaç? üç kök üç. Peki ben şuradan bir benzerlik uygulasam ya da şunlar da zaten birbirine eşit değil mi arkadaşlar? Ben buraya R, şuraya K dersem burası da K. Ne olur? iki K otuz altmış doksan üçgeni ya. iki K eşittir K artı üç kök üç. K buradan üç kök üç çıkar. Yani benim şuradaki taban yarıçapım üç kök üç mü çıktı? Şimdi o zaman koninin hacminden kürenin hacmini çıkarsam aradaki hacim ortaya çıkmaz mı? Koninin hacmi üç kök üçün karesi pi çarpı yükseklik dokuz bölü üç eksi kürenin hacmi yarıçapı kaç? üç. dört bölü üç pi çarpı üçün küpü. Ne oldu burası? yirmi yedi, üç kere yirmi yedi, seksen bir pi eksi otuz altı pi. seksen bir pi eksi otuz altı pi'den cevabımız kırk beş pi olarak karşımıza çıkacaktır. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi başka bir soruya bakalım. Bu şekil biraz küçük kaldı burada ama yine de görünüyor sanırım.
Şöyle bakalım. Şöyle şekilde dikdörtgen prizması B P dört, K C dört, dört kök iki. Şimdi şurası doksan derece değil mi güzel kardeşim? Pisagor'dan otuz iki, on altı daha kırk sekiz. Şurası dört kök üç olur mu? Peki ben şuranın da doksan derece olduğunu bilmiyor muyum? Dışarıya taşıyorum bakın, şuraya taşıyorum. dört, dört kök üç. Evet, Pisagor'dan zaten burası sekiz. Evet, kendiliğinden ortaya çıktı. otuz altmış doksan üçgen değil mi? Alfa derece arkadaşlar nedir? Derecemiz otuz derece olarak buluruz bu soruda. Şimdi şöyle bir sorumuz mevcut. Bu soruya bakalım. Bu yine bir küre, yarım küre sorusu arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Uzunluğundaki sekiz birim olan yarım kürenin şeklinde kapalı cismin merkezidir. A noktasından kürenin eş noktasında olan B noktasına cisim yüzeyi üzerinden, cisim yüzeyi üzerinden şunu çiziyorum. En kısa mesafe ne olacak bak. İster buradan ister buradan. Şöyle geldi. sekiz birim gelmedi mi? Sonra buradan böyle buraya gelmeyecek mi arkadaşım? Böyle tırmanacak bir karınca olduğunu düşün. En tepe noktası olduğu için şurası doksan derece değil mi? O zaman şurası çeyrek dairede yay uzunluğu bulamaz mıyız burada? Ne olacaktır? iki pi çarpı sekiz kaç derece? doksan bölü üç yüz altmış. Ne olur? on altı pi çarpı bir bölü dört, dört pi. O zaman sekiz artı dört pi şeklinde bulmuş oluruz. Bu da arkadaşlar B şıkkında mevcuttur. Evet arkadaşlar, şimdi bu da güzel bir soru. Şimdi soruya bakalım. Ne diyor? on altı metre yüksekliğinde ve taban ayrıtı yirmi dört metre olan kare dik prizmatik piramit şeklinde bir iş merkezi inşa edilecektir. Bu iş merkezinin tabanında sekiz metre yükseklikten sonraki kısmının yan yüzey yüzleri şekilde gibi camlarla, camlarla kaplanacaktır. Bu için kaç metrekare cama ihtiyaç vardır? Güzel kardeşim, şimdi burada ben yan yüzeyleri bulmak için neye ihtiyacım vardı? Taban çevre çarpı yanal yükseklik. Şimdi bize ne vermiş bu?
on altı metre yükseklik. Tabii tam buradan buraya kaç metreymiş? on altı. Diyor ki şunun merkezinden alsam şöyle, bakın şurayı şöyle çizsem. Şuradan şuraya kaçmış? sekiz. O zaman buraya kaç kaldı? sekiz kalmadı mı? Şöyle birleştirsem şöyle kare olduğu için burası doksan değil mi? Evet. Ben şöyle bir şey bulsam. Peki yirmi dört ise bakın sekiz sekiz olduğu için şurası da bakın şöyle bir şey çıkacak karşımıza arkadaşlar. Şuradan çizeyim. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle bir şey çıkacak. Şimdi bak burası kaç? on iki. sekiz sekiz olduğu için on iki oldu. E ben yukarıdan aşağı dik indirdim. Zaten şurası kaçtı? Özür dilerim, şunu çizsem. Şurası zaten sekiz değil miydi? E kardeşim şöyle çeksem. Şöyle altıya altı değil mi? Şuradaki yüksekliğimiz ne oldu? Yüksekliğimiz altı, sekiz, on. Yani bakın şurada arkadaşlar taban çevresi ne? dört çarpı on iki çarpı yüksekliğimiz ne oldu? on iki, on bölü iki. O zaman burası ne oldu? iki. yirmi dört çarpı ondan iki yüz kırk olarak bulabiliriz arkadaşlar. Yani iki yüz kırk santimetre, iki yüz kırk metrekarelik neye ihtiyacımız var? Cama ihtiyacımız var. Orta nokta olduğu için sekize sekiz. yirmi dört ise on iki buldum. Peki şurası kare değil miydi? on iki ise altı altıya bölmez mi? altı, sekiz, on üçgeni. O zaman ikizkenar üçgenin yüksekliğini buradan on bulamaz mıyım? O zaman on çarpı on iki bölü iki burada. E, dört tane var bundan. Cevabımız iki yüz kırk metrekarelik cama ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir soruya bakalım. Aha, ne yapacağız? Karınca gezdireceğiz şimdi. Şimdi bu soruya bakalım. Şekilde iki birim olan, ayrıtları iki birim olan küp verilmiş. Peki güzel kardeşim, bir B köşesinde bulunan karınca top bir tur atıp yine yukarıdaki B üstüne gelecek. En az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tür soruları çözerken yüzey açarak gidiyoruz. Bakın şu yüzeyi görüyor musunuz? Bu yüzeyden geçti bu karınca geçti.
Peki arkasındaki şu yüzeyden geçti mi? Geçti. Peki şu yüzeyden geçti mi? Oradan da geçti. En son olarak nereden geçti arkadaşlar? Geldi şuradan şuraya. Şuradaki yüzeyden de geçti mi? Geçti. O zaman şöyle burasına B, burasına B üssü desem, burası zaten iki. iki birim, iki birim, iki birim, iki birim. E şurası kaç oldu arkadaşlar? sekiz. E Pisagor'dan burası x dersem x kare a eşittir altmış dört artı dörtten x kare eşittir altmış sekiz, x eşittir iki kök on yedi şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Karıncanın yürüdüğü en kısa mesafeyi. Ne yapıyormuşuz? Hangi yüzeylerden geçiyorsa onu açıyoruz. Bildik bir şekil haline dönüştürüyoruz arkadaşlar. Ona göre ileride birkaç tane daha soru çözeceğim. Şimdi bakalım. Bir de şekil çevirme olmuş bakın. Bakalım burada. Ne var? Ne dedik? Ö S Y M bu.